Rüyada feryat etmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Feryat etmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada feryat etmek görmek. Feryat etmek yapmış olduğu zulüm ve kötülükten meydana gelecek sıkıntıya delalet eder. Ayrıca bakınız, bağırmak. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.